Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sadece bir iş değil bir gelecek Ankutsan'da kariyer fırsatlarından bahsediyor olacağım. Sunumumuzdan isterseniz başlayabiliriz. En sonunda sorularınızı alıyor olacağım. Ankutsan 2002 yılında Rüstem Keski ve Mustafa Çakal tarafından kurulan, %100 yerli sermaye ile kurulan oluklu mukavva firmasıdır. Antalya, Mersin, Adana, Ankara, Tekirdağ, Çerkezköy olmak üzere 5 tane tesisimiz bulunuyor. Vizyonumuz ve misyonumuzdan bahsediyor olacağım. Vizyonumuz geri dönüştürülebilir ambalaj ve kağıt üretiminde tam entegre tesis gücüyle sürdürülebilir kaynak kullanımı, müşteri odaklılık ve dijital dönüşüm stratejileriyle verimliliğimizi yükselterek küresel pazarda güvenilirliği arttırmayı, sektörde de lider marka konumuna gelmeyi hedefliyoruz. Misyonumuzdan da bahsedecek olursak, sürdürülebilir yine kağıt ve oluklu mukavva ambalaj çözümlerimizi dijital dönüşüm teknolojileri ve operasyonel mükemmellikle birleştirerek yüksek kaliteli ürünler sunarak küresel pazarda yine lider bir marka olma vizyonumuzla sektöre yön vererek çevreye ve paydaşlarımıza da değer katmak misyonumuzdur. Tarihçemizden bahsedecek olursak 2002 yılında ilk olarak Antalya fabrikamız kuruluyor. Daha sonra 2014 yılında Mersin'de fabrikamız kuruluyor. 2 sene sonra 2016 yılında Ankara fabrikamız kuruluyor. Sektörde ilk Ar-Ge merkezini kuran firmayız. 2017 yılında da Antalya'da Ar-Ge merkezimizi kuruyoruz. 2018 yılında Adana PM1 kağıt fabrikamız kuruluyor. 2020 yılında da Çerkezköy fabrikamız kuruluyor. Son olarak da 2023 yılında Adana'daki diğer hattımız olan PM2 kağıt fabrikamız kuruluyor. Yani aslında 5 üretim tesisi diyoruz ama 6 taneden bahsedebiliriz Adana'daki fabrikamızla beraber. Departmanlarımızdan bahsedecek olursak üretim, dış ticaret, planlama, kalite, finans, muhasebe, insan kaynakları, Ar-Ge, bilgi teknolojileri, dijital dönüşüm, marka ve pazarlama, operasyonel mükemmellik, hukuk, satın alma, satış, stratejik planlama, iç denetim departmanlarımız.
Güçlü yönlerimizden bahsedecek olursak da 5 tane üretim tesisimizin olması, 70'ten fazla ülkeye ihracat yapıyor oluşumuz ve %100 yerli sermaye ile kuruluyor olmamız ve toplamda 5 fabrikamızda da 1000'den fazla istihdam ediyoruz. Ankutsan'da en çok sık kullanılan terimlerden sizlere bahsediyor olacağım bugün. Oluklu dediğimiz görüyorsunuzdur görselde. Oluklu levha dediğimiz levha ve bobinlerimiz. YSM dediğimiz ise yaş meyve sebze kutularımız, ürettiğimiz ürünlerden bir tanesi. Konfeksiyon dediğimiz kısım ise pizza kutusu, işte gıda ürünlerin kutulamaları, endüstri ürünlerin kutulamalarından bahsedebilirim. Klişe dediğimiz şey de konfeksiyondaki pizza kutusu yapmak ya da yaş meyve sebze kutusu yapmak için orada kullanılan klişemiz. Genç yeteneklerle geleceği şekillendiriyoruz. Ankutsan'da genç yetenekler birer fikir ortağıdır. Eğitim, staj, mentörlük ile stajyerlerimizin gelişimini destekliyoruz. Ve staj sonrası da istihdam oranlarımız da yüksek bu sayede. Kariyer başlangıcında da güçlü bir yönlendirme sunuyoruz. Zaten önümüzdeki slaytlarda da gösteriyor olacağım sizlere. Stajla başlayıp daha sonra işe aldığımız kişilere. Ankutsan kültüründen bahsediyor olacağım. Samimi, destekleyici, ekip ruhu, gelişime açık, dinamik, stajyer değil, ekip arkadaşı gibi yaklaşım, mezun stajyerlerimiz ve kariyer örnekleri. Kusura bakmayın. Stajdan işe geçiş başarılarımızdan bahsedecek olursak da fabrikalarımızda staj yapıp devam eden arkadaşlarımızın sayısı Antalya fabrikamızda 7 kişi stajyer olarak başlayıp daha sonrasında personel olarak devam ediyor. Ankara fabrikamızda bir kişi stajını gördükten sonra normal personel olarak sürecine devam ediyor. Çerkezköy'de de bir kişi aynı şekilde. Adana fabrikamızda bir kişi, Mersin fabrikamızda da bir kişi. Stajdan kareler daha önce dış ticaret ve ihracat departmanında staj yapan arkadaşlarımızın bizler staj yapan arkadaşlarımıza staj bitimlerinde staj sunumları yaptırıyoruz. Onların görüntüleri de bu şekilde. Bizlere ve yöneticilerine bir sunum hazırlayarak, bir proje çalışarak bizlere sunum yapıyorlar. Biz de onları değerlendiriyoruz. Staj sonrası herhangi bir pozisyonumuz, uygun pozisyonumuz olması durumunda ilk olarak bu arkadaşlarımızı değerlendiriyoruz. Evet, şimdi teşekkür ederim. Ankutsan'ın tanıtım videosunu izleteceğim sizlere. Daha sonrasında da sorularınızı alabilirim.
Ürettikleriniz. Bazen bir makinenin dişlilerinden, bazense verimli bir toprağın gövdesinden uzanır emekleriniz. Sahip olduklarınızın değeri, emeklerinizin bilinci ve ürettiklerinizi korumanın sorumluluğuyla çıktık yola. Sınırları olmayan hayal gücümüz, geleceği tasarlama motivasyonumuz ve ürettiklerinizden aldığımız ilhamla hedeflerimizi büyütüyoruz. Hayallerinizi ve ürünlerinizi sığdırabileceğiniz bir dünya kuruyoruz. Ankutsan olarak dinamik yapımız, sürdürülebilir kalite anlayışımız ve yenilikçi misyonumuzla tüm sektörlerin kutu ihtiyaçlarına yönelik nitelikli çözümler sunarken, inovatif ekiplerimizle müşterilerimizin ürün gamlarına en uygun kutuları, özel baskı hizmetlerini de içeren tekniklerle üretmekteyiz. 2002 yılında %100 yerli sermaye ile Antalya'da kurulduğumuz günden bugüne sektörümüze yatırım yapmakta ve son yıllarda oluklu mukavva sektöründe en fazla yatırım yapan şirket konumumuz, sektöre yön veren yapımız ve eksilmeyen üretim tutkumuzla büyüme yolunda hedeflerimize emin adımlarla ilerlemekteyiz. Türkiye'nin dört bir yanında Endüstri 4.0 yaklaşımında kurduğumuz tesislerimizle ileri teknoloji entegre üretim yöntemleriyle ülkemizin oluklu mukavva sektöründe en hızlı büyüyen şirketiyiz. ISO 500 Türkiye'nin 500 büyük sanayi kuruluşu araştırmasında her yıl yükselerek daha üst sıralarda yer alan Ankutsan, ayrıca Türkiye'de en yüksek ihracat yapan ilk 1000 şirket içerisinde yer almaktadır. Bu büyük başarıya ulaşan Ankutsan, başta Amerika ve Avrupa olmak üzere 5 kıtada 60'tan fazla ülkeye ihracat yaparken, ülkemizde ihracat konusunda oluklu mukavva sektörünün açık ara lider üreticisidir. 2017 yılında kurulan Ankutsan Ar-Ge Merkezi, Bilim ve Teknoloji Bakanlığı onaylı sektördeki ilk Ar-Ge merkezi olma unvanını elinde bulundurmaktadır. 2020 yılı itibariyle dijital dönüşüm misyonuyla SAP altyapısını tüm üretim süreçleri ve tüm departman işleyişlerini kapsayacak şekilde sektöründe kullanacak ilk şirket olan Ankutsan, teknolojinin işe katacağı değerin bilinciyle dijital dönüşüm yatırımlarına hız kesmeden devam etmektedir. Türkiye'nin ilk ve tek markalaşma programı olan Turquality projesine dahil, sektöründeki ilk ve tek şirket olan Ankutsan, gücünü kaliteli üretim anlayışından ve müşterilerinin memnuniyetinden almaktadır.
İstanbul'da yer alan Genel Müdürlük ve 5 farklı lokasyondaki üretim tesislerimizde hizmet veren 1000'den fazla çalışanımız, genç ve dinamik yapımız, alanında yetkin ve müşteri memnuniyetini ilke edinmiş uzmanlarımızla Ankutsan markasının gücünü ve kalite anlayışını ortaya koymaktayız. Ankutsan Akademi ve Kariyer Merkezi ile nitelikli ve alanında uzman personel yapısını her geçen gün güçlendirmekteyiz. Ankutsan olarak Antalya, Mersin, Ankara, Adana ve Tekirdağ Çerkezköy'de bulunan 5 fabrikamızla toplamda 239 bin metrekare açık alana kurulu tesislerimizde katma değeri yüksek ürünleri hedefleyerek yıllık 60 bin ton kağıt ve 357 bin ton oluklu mukavva levha ve kutu üretmekteyiz. Türkiye'de nitelikli kağıt süreçlerine uygun konfigürasyonda dizayn edilen ilk ve tek hat olma özelliğini taşıyan Antalya fabrikamızla bölgedeki en kapsamlı ve en ileri otomasyon teknolojisine sahip olan, aynı zamanda Mersin Limanı'na yakınlığı sebebiyle de lojistik açıdan avantajlı konumda bulunan Mersin fabrikamızla Türkiye'de Avrupa menşeli makine parkuruna sahip Endüstri 4.0 teknolojisiyle yarı mamul üretimi yapan ilk fabrika olma özelliğini taşıyan Ankara fabrikamızla Türkiye'nin ikinci ve üçüncü büyük limanlarına olan yakınlığının vermiş olduğu konum avantajıyla aynı zamanda bölgesinin en yüksek teknoloji ve ileri otomasyon sistemlerine sahip Tekirdağ Çerkezköy fabrikamızla yüksek yetenekli üretim hattına sahip Adana Kağıt fabrikamızla müşterilerimizin talep ve ihtiyaçlarına yönelik yenilikçi çözüm ve ürünler sunmaktayız. Bünyemizde gerçekleştirdiğimiz yerinde katlama hizmetinden kalite kontrol sistemlerine, kendi filomuzla ve alanında seçkin lojistik firmalarıyla sürdürdüğümüz teslimat hizmetlerinden satış sonrası müşteri memnuniyet takibine kadar her süreçte sektörümüzdeki güven veren firma kimliğimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Ankutsan olarak asla değişmeyecek olan kaliteli üretim anlayışımız, tüketiciye verdiğimiz yüksek değer, müşteri memnuniyetini ön planda tutan yaklaşımımız ve oluklu mukavva sektöründe lider kuruluş olma misyonumuzla yolumuza devam ediyoruz. Kendi tüketiminin tamamını üreten, sürdürülebilir kaynak, sürdürülebilir gelecek temelinde büyüyen iş modelimizle tüm insanlığın toplam faydası için her gün daha az tüketip daha fazla doğal kaynağımızı koruyarak hayatın her alanında dokunduğumuz, içinde olanı koruyan, değer katan kutular için yenilenmeye, gelişmeye, üretmeye devam ediyoruz. Ankutsan, içinde olana değer katar.
Evet arkadaşlar, sorularınızı yanıtlayayım şimdi de. Hangi illerde çalışma imkanı var diye bir arkadaşımız sormuş. Çerkezköy, Ankara, Adana, Mersin, Antalya'da fabrikamız bulunuyor. Bu fabrikalarda çalışma imkanımız var ama satış tarafında Türkiye'nin dört bir yanındayız. Yani İstanbul bölgesi olur, İç Anadolu, İzmir, Ege bölgesi, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Karadeniz bölgesinde satış tarafında çalışmak isteyen arkadaşlarımıza bu istihdamı sağlıyoruz. Mülakatlarda nelere dikkat ediyorsunuz diye bir sorumuz var. Mülakatlarda pozisyon bazlı kişinin yetkinliklerine dikkat ediyoruz. Bazı pozisyonlarda dil yetkinliğinin olmasını istiyoruz. Pozisyon bazlı değişiyor. Bir üçüncü sorumuzda hangi dönemde stajlar açıyor? Genelde Mart gibi staj başvurularını alıyoruz. Çoğu öğrenci yaz stajı yaptığı için o 3 aylık dönemde stajyerlerimizi alıyoruz. Ama uzun dönem stajı olan arkadaşlarımızı normal başvuru yaptıklarında da değerlendiriyoruz. Slaytta göstermiş olduğum arkadaşlar 3 aylık yaptılar. Şubat'tan Mayıs'a kadar. Daha önce başvuru yapmışlardı onlar Aralık gibi. Onların alımını yaptık ve Şubat'ta başladılar. O yüzden istediğiniz zaman bizlere başvuru yapabilirsiniz. hr@ankutsan adresine CV'lerinizi iletebilirsiniz. Kariyer.net'ten de zaten ilanlarımızı takip edebilirsiniz. Bir tane daha soru geldi. Hangi şehirlerde faaliyet gösteriyorsunuz? Bunu cevaplamıştım. Mersin, Adana, Antalya, Ankara, Çerkezköy olmak üzere. Yabancı dil olarak önem verdiğimiz dillerimiz ise ilk olarak İngilizce. Daha çok ihracat tarafında dil istiyoruz ama İngilizce genel olarak var. İhracat tarafında Fransızca, İspanyolca, Arapça bunlara da önem veriyoruz bir ikinci dil olarak. Satış için Eskişehir'de çalışma imkanınız var mı diye bir soru gelmiş. Eskişehir tarafında şu an için bir açığımız yok ama ileride olursa tabii ki de olabilir yani. Genelde Ankara'da ikamet eden kişileri tercih ediyoruz. Orada ikamet eden kişiler çevre illere bakıyor, Eskişehir'e gibi. Başka sorunuz varsa onları da yanıtlayabilirim. Sanırım sorularımızı bitirdik.
Kariyer.net'ten başvurabilirsiniz normal iş ilanlarımıza. Şu an zaten satış olarak ilanımız açık. LinkedIn'den de takip edebilirsiniz bizi. LinkedIn'de de ilan yayınlıyoruz. CV'lerinizi de hr@ankutsan adresine iletebilirsiniz. hr@ankutsan.com adresine iletirseniz biz sizleri değerlendiriyor oluruz, uygun pozisyonun olması durumunda. Başka soru var mıdır? Ankara'da yaşıyorum, nereden başvuru yapabilirim diye bir arkadaş sormuş. Kariyer.net'ten başvuruda bulunabilirsiniz ya da fabrikamıza gidip de başvuruda bulunabilirsiniz. Sanırım başka sorumuz yok. Tabii yoruma yazayım ben sitenin ismini. Kariyer.net'in de ismini yazayım ben. Var mıydı başka sorunuz, merak ettiğiniz? Sanıyorum ki başka bir soru yok. Ben çok teşekkür ederim herkese katılımı için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.